Sultanım.
Yaklaş hatun. Senin için bir oda hazırlandı. Orada kalacaksın.
Ama ben Mustafa'yla...
Ne dedin sen? Sen kimsin de koskoca şehzade hazretlerine ismiyle hitap edersin?
Bağışlayın, ben bilmeden.
Burası bir saray. Sen de her cariye gibi Şehzade Mustafa'nın malısın. Usuller, kaideler neyse öyle yaşayacaksın. Götür.
Sultanım,
Nedir yolladığın?
ailem için bir mektup sultanım. Vaziyetimi bildirmek istedim.
Anladım.
Bir mesele mi var sultanım?
Mustafa'm. Son günlerdeki hali beni kaygılandırıyor. Bir hatuna bu kadar tutulması hayra alamet değil.
Kendileri bir hayli mesut.
Daha mühim vazifeleri var. Sen onun gözü kulağı olacaksın Taşlıcalı. Aslanımı her türlü bela ve şerden korumak senin asli vazifen.
Hiç kuşkunuz olmasın sultanım.
Bir veliaht şehzadenin hayatı tehlikelerle doludur. Uçan kuştan yerdeki karıncaya kadar her şeye karşı tetikte olmalıyız. Bu yüzden şehzademin attığı her adımdan haberdar olmak istiyorum.
Eğer beni aşan bir vaziyet olursa hemen sizi haberdar ederim.
Bir de şu var sultanım.
Nedir bu?
Cariyelerin yemeğisi dağıtılacak bugün.
Tamam.
Sultanım,
Sana odandan çıkma demiştim. Oysa sen bütün gün ayaktasın.
şehzademiz dışarı çıkmışlar.
Bir dahaki sefere senden müsaade ister.
Sultanım, Helena ile birlikte çıkmışlar. Dediklerine göre hatunun ailesini ziyarete gitmişler. Görülmüş şey değil.